İlk durağımız burası, Salda Gölü.
Isırdı ısırdı ısırdı.
Evet Eren. Yolculuk nasıl gidiyor? Bak gel hele. Eren. Yolculuk nasıl gidiyor? Çok sessiz konuşuyorsun. Azıcık bağırarak söyle.
İyi.
Neredeyiz? Bilmiyor musun? Servisin bir tanesini kaçırdık. Daha doğrusu dolmuştu zaten. Gitti. Bir sonraki servisi bekliyoruz. O da saatle mi kalkıyor? Yoksa millet gelince dolunca mı kalkıyor onu bilmiyoruz. Eren ne diyorsun efendim?
Ama yüzmek yasak. Orada yazıyor.
Yüzmek yasak mıymış? Evet arkadaşlar görüyorsunuz yüzmek yasak. Ayak sokmak serbest mi bilmiyoruz. Gidip bakacağız. Burada ufak tefek kafeler, hediyelikçiler var. Burası araç garajı. Bu tarafta da böyle hediyelikçiler var. Alakası yoktur. Evet gençler, an itibariyle göle giriş yasak. İşte hiçbir tarafını <laughs> yıkayamıyoruz. Giriş komple yasak. Nerede? He, yukarıda. Ben de onu dedim. Şimdi bu tarafa doğru gideceğiz ya. Giderken tekrar bakarız oradan. Ana insanın gözünü ağrıtıyor ha. Yansıma yapıyor ya.
Çekti çeksene.
Şu an Konya'dayız. Bu benim kızım.
Baba.
Fıstığım efendim.
Beni çeksene.
Çektim işte.
Ama burada.
Burası meydan.
Ben.
Burası Sultan Selim Camii.
Ha.
Oo, biraz fazla yakınlaştığımız için kadraj sorunu var tabi. Oyunlar dolayısıyla sağa solu kapatmışlar. Herhalde bisikletler için kapatmışlar oraları. Yol göstermek amaçlı. Devam ediyoruz.
Devam et.
Şu an Eskişehir'deyiz. Gondol sefası yapıyoruz.
Nisa teyze. Nisa teyze.
Rabia.
Rabiş teyze.
O daha güzel gidiyor. Bu gitmiyor.
<laughs> Basmıyor gaza.
300 metre sonra sola dönün.
Rabia gibi de çek oradan da hani.
Ver bakalım.
Efendim?
Ama
Gondola bindik geziyor Porsuk Çayı'nda.
<laughs>
Vallahi bindik Rabia gibi başka gondola bindi, biz de başka gondola
Gel.
hemen geldik.
biniyoruz vallahi.
Eren.
Ay,
Neredeyiz?
ne oldu? Teknenin içindeyiz.
Evet.
Eskişehir'deyiz.
Porsuk Çayı'nın.
Porsuk Çayı'nda gondola biniyoruz değil mi?
Evet.
Çok sürme, çok. Çok sürmemiş, çok sürmemiş. 5-10 dakika önce sürmüş. Vallahi. He he. <laughs>
Dört, ne göre? Onlar nerede duruyor?
He?
Onlar nerede duruyor?
Vallahi. Tamam, aa çektim güzel. Sen şimdi bana şey yapsana, konum aç. Sen şimdi konum at.
Onu da yem vermek için
He, zaten Mehmet Doğan da şey dedi, bana dedi, İnegöl daha yakın.
baksana. Boru boru. Nereye gidiyor?
Çünkü size daha yakın. He, sen bana şey at, konum at. Tamam, sen bana konum at. Ona göre gelelim. Bursa yazıyor şeye.
Nerede dönüyoruz acaba?
Tamam Tuğçe.
Evet.
Az telefonu ben de size düşürme.
Bence de suya düşürmeyin, çok kötü, kötü olur.
Baba şurayı çeksene. Çek çek, hayır. Fotoğraf çek.
Bak, video çekiyorum şu anda, fotoğraf çekmiyorum. Burası İznik Ayasofya Camii.
Dur bekle Eren bekle.
Bu da benim fıstığım.
Burada da tabii ki de ben varım. Merhaba.
Burada da Eren Baba var.
Yani...
Neredeyiz? İznik Ayasofya Camii'ndeyiz.
Evet.
Neymiş? Görüldüğü üzere fazla tarihi bir mekan. Burası nedir bilmiyorum. Bakalım. Yani mezar olabilir ama olmayabilir. Gördüğünüz gibi. Evet, şu tarafı da çekelim şöyle. Gördüğünüz gibi atmosfer. Burada namaz kılanlar da var. Tarihi Ayasofya Camii.
Gel fotoğraf çekilelim. Tarafını değiştirdiği yeri söylemedim.
Nereyi?
Bak şu taraf orada yeni dünyaya gelen bebekler işte yıkıyorlar. Bakın seni çekiyor ya.
He, vaftiz yeriymiş orası.
Abdest yeri orası.
Ben de orası lahit mi dedim acaba, mezarlık mı dedim ama değilmiş.
Şura değil de şu taraftaki cam içerisinde olan da Tevrat'ın değiştirildiği yer. Buradan da çekebiliriz, gelin.
Şimdi dondurma alabiliriz.
Ne alacağız?
Dondurma.
Neredeyiz?
Bursa'da.
Eren neredeyiz?
Ulusa Camii.
Ne cami? Bir daha söyle.
Bursa Ulu Cami'deyiz.
Bursa Ulu Cami mi?
Evet bak yukarıda ne yazıyor bak. Ulu Cami yazıyor. 1399.
399.
Evet. Bizi takip edin de, tıklayın de.
Yani.
Beğenmeyi unutmayın de.
Ben bu unutmayın.
Yüksek sesle söyle, duyulmazlar.
<laughs>
Burada kim var? Kadın tanıdığınız biri var. Tabii ki de göster. Tabii ki de Ablişkom.
Ablanın karnı acıkmış, nasıl somurtuyor.
Şurada kaleler var. Şu gördüğünüz dediğim gibi şu şey gerçek. Baba bir şey diyeceğim. Baba bir şey diyeceğim.
Bak ne diyor bak.
Şu tabut mu? Tabut.
Evet.
Evet. Ne?
Bak ne diyor bak. Arkada diyor Gökdere Vadisi. Şurası var ya bak, orası Gökdere Vadisi. Şu suyun aktığı yer var ya bak.
Şurası.
O boşluk var ya.
Arkadaşlar şurası
Orası Gökdere Vadisi. Bak orta planda ordugah çadırları diyor.
Gökdere Vadisi.
Bak orada çadırlar var ya bak. Onlar ordugah çadırları. Orduların çadırları. Hatta ordular da orada. Bak askeri birlikler veya bir kervan diyor.
Bunlar
Kervan da zaten oradan çıkmış gidiyor bak, görüyor musun?
Kervan buradan yapıyorlar.
Evet.
şöyle yukarısı gerçek gibi gözükmesi yok mu?
Ama gerçek değil.
Ve sesler geliyor.
Bak taşlara. Taşlar çok gerçek. Vay bak kule.
Kule değil, kale.
Şurada
Kale.
Ha.
tepede de bir tane bir şey var.
Kalesi.
Şurada önünde de çok güzel bir tane ağaç var. Ay dur sana bir şeyde göstereyim. Bak şurada. Evet, şurayı yine göstereyim. Gerçek gibi durması, özellikle şu ağaç. Çok güzel. Çok güzel hepsi. Şurayı.
Eskiden şeylere polis derlerdi ya. Böyle
Baba şu ne bayrağı? Ha? Baba şu ne bayrağı?
O kayı boyu bayrağı.
O gördüğünüz bayrak kayı boyu bayrağıymış. Ne yanlış söyledim sanırım ama
Eren kafama yüklenme Eren.
bilmiyorum.
Orada balık var. Burada kuzu yatırmış kesiyorlar bak şu tarafta bak. Bak şu çadırı görüyor musun?
Nerede? Arkadaşlar şurada
Arkaya da yüklenme. Öyle sabit dur işte. Kafama tepeme yükleniyorsun, başımı acıtıyorsun.
kuzu yatırmış kesiyorlar.
O suyun içindeki eşeğe benziyor.
Ya sen sağlarsın, sen elinle sağlarsın dengeyi.
Yaren leyleklere bak.
Nerede? Onlar leylek miymiş?
Evet, yukarıdakiler leylek.
Aa, bence sen ayaklarını tut.
Şunlar leylek. Şurası tam boş. Şöyle yerleri de göstereyim. Şurada çadır gibi bir şey yapıyorlar herhalde.
Tabii oğlum, ayakların burada işte. Buradan dengeyi sağlarsın ayaklarınla.
Baba şuraya ne yapıyorlar?
Ellerine tutmana gerek yok.
Çadır kuruyorlar. Yaren bak hazırlık yapıyorlar, bak çadırı kuruyorlar.
Ben anlamıştım zaten. Şurada da yine bir şeyler kesiyorlar.
Bak leylekler orada yukarıya yuva yapmış. Çınar ağacının üstüne leylekler yuva yapmış, görüyor musun?
He, bak bayağı ne kadar güzel.
Sağ üst tarafta.
Ay şu çok güzel. Bakın şuradalar. Yani tam olarak görüyor musunuz bilmiyorum ama ağacın içinde.
Atmosfer dışarıdan bağımsız ha, değil mi? Buranın atmosferi dışarıdan bağımsız. Aslında da burada öyle yavaş gözüküyor.
Evet, şu anda Bursa'dayız, teleferikteyiz.
Bazı kısımlar sanki daha yüksek gibi, değil mi? Bak burası mesela daha yüksek.
Ve evler minnacık gözüküyor.
Aşağısı daha böyle çukur gibi o yüzden.
Baksanıza. Yani şu anda bütün Bursa'yı görmüş olduk. Nokta nokta gözüküyor buradan evler.
Yani silkime de sabit tut.
Yavaş yavaş.
Ben biraz pişman oldum gerçekten.
<laughs>
Bak ay
Baksanıza.
Bence orada durmayacağız. Bakalım dışında döneceğiz.
Daha var.
Oradan da gidiyor ha. Maşallah, o zaman iyiymiş. Yani bu kadar uzun mesafe ben sevdim.
Baba sen çek. Sen de çek.
Ne çekiyor? Çekiyormuş şu anda.
Öyle.
Çekiyormuş. Rabia'yı görüyorsunuz. Terden bir hal oldu. Nisa çok da pişman değil.
Arkadaşlar şu an çok korkuyorum. Ben mutluyum.
<laughs>
Ben hem mutlu hem heyecanlı, korktuğumdan gülüyorum.
Şenay. Şenay. İyi misin? <laughs>
Arkadaşlar yükseklik korkusu olanlar gelmesin.
Ben hiç iyi değilim.
Şu anda neredeyiz? Merhaba.
Benim.
Abi olmaz canım.
Bursa'dayız.
Bursa'dayız. Teleferiğe çıktık.
Bayağı geldik ve
Telefon.
Ve görüyorsunuz teleferikler üstümüzden geçiyor.
şöyle bir tane göstereyim. Ve şimdi birazcık daha
Değil mi Eren?
Evet.
gideceğiz. Baba bir daha iki daha mı çıktık?
Ben şimdi kaçar, ondan sonra gelirim. Hadi biniyorlar.
Tamam mıyız? Aldım.
Şu an vallahi hiç kimse çok düzgün konuşmuyor.
Güzel, çok beğendim. Biraz manzarayı görelim de öyle çekelim. Ben böyle çekeceğim, sonra hızlandırırım şimdi.
Burası da acayip manzara, sen sıkma canını.
Yok yok, alıştım ben artık.
Uy.
Ne oldu? Kulakların şişti. Arkadaşlar Tofaş Araba Müzesi'ndeyiz. Görüldüğü üzere girişte at arabaları falan vardı. Burada da aynı şekilde devam ediyor. Evet arkadaşlar, burası da tartı ve eski tartı birimlerinin olduğu bir sanat galerisi. Mesela neler var? Okkalar var. Tekstil terazileri var. Efendime söyleyeyim, ağırlık birimleriyle alakalı malzemeler var gördüğünüz gibi. Bunların yeni versiyonları var zaten. Bir de şurada mevcut zamanımızda kullanılan türleri de olan çeşitli askı tartılar var yani. Şurada bir tane var, ben size onu göstereyim özellikle.